Verve elektronik su zamanlayıcımız. Bu da cihazımız arkadaşlar. Şu an cihazımızı ayarladık ama biz tekrardan nasıl çalıştığını size göstereceğiz. Ve pilinin gösterelim. Nereden açıyoruz pili? Kaç tane pili var? 2 adet pile çalışıyor bu. Şu an biz bunu ayarladık. Saat ayarımız var. Sulama başlangıcı, sulama süresi. Baş saat ayarlarından 12 saatlik zaman dilimine çıkıyor bu. Bunu 24 saat çevirmek için ilk açtığımız zaman OK tuşuna basıyoruz. 10 saniye bekliyoruz. 24 saatlik zaman dilimine geçtikten sonra reset atıyor. Ondan sonra ayarlamaya başlıyoruz. Saatten başlayalım nasıl ayarladığımızı. Evet, saatimizi yön tuşlarıyla eksi, artı ayarlayabiliyoruz böyle. Sulama başlangıcımıza gelelim. Yani suyumuz saat kaçta açılsın? Saat 19'da ayarlıyoruz biz. Yani akşam saat 7'de su başlansın. Ve ne kadar su sulansın? Min burada dakika, yani 30 dakika, 45 dakika ayarlayabiliyoruz. 30 dakika ayarlayalım. 30 dakika saat 7'de sulansın. Ve kaç saatte bir veya kaç gün arayla sulansın. Bu saat 6 saat, 8 saat, 12 saat. Biz 2 günde bir sulansın olarak ayarlıyoruz ve 7 gün olarak 7 güne kadar çıkıyor. Ve program on off diyor. Off olduğunda programımız aktif olmuyor. On oldu, on aldığımızda aktif oluyor. Şu an off'ta mesela. Bunu tekrardan, bu da manuel. Yani bağ bahçeye gittiğimizde zamanlamaya gerek yok. Direkt sulama yapabiliyoruz yani. Şu an bir dakika sulama yapsın, kapatsın dedik yani. Otomatik bir dakika sulama yapacak, kapatacak. Bunu tekrar iptal etmek için eksi tuşuna basıyoruz, off diyoruz. Kapatıyor. Programı aktif hale getirmek için burada on off var. Ona basıyoruz. Şu an program aktif. Yani saat akşam 19'da yarım saat 2 gün arayla sulama yap diyoruz şu an. Ve cihazımız böyle çalışıyor arkadaşlar. Teşekkür ederiz.